Artık Kocaeli'ne yerleştim ve ilk ödevimizi de aldık. D G S hakkında video çekmeme rağmen hala sorular alıyorum. Bir anda üçüncü sınıf olmak. Bugün derste yaptığımız kısım. Arkadaşlar selam. Artık Kocaeli'ne yerleştim. Hatta okulda başladı. Ve ilk ödevimizi de aldık. Bugün ne yapacağız? Bugün kütüphaneye gideceğiz. Bu çizim ödevlerimiz var. Onları yapacağız. Yanımda da Ada var.
Hello.
Yanımda böyle bir afet var.
Ay, benim yanımda var. <laughs> Sen konuş, arada gelirim.
Ay. Bakın işte bunlar sürekli düşüyor mesela. Bunlar iç mimarlığın getirdiği şeyler arkadaşlar. Çizim yaparken bayağı bir depresyona gireceğimizi anladığımız için, çünkü çok uzun bir çizim ödevimiz var. Böyle kahvemizi aldık. Şimdi önden kahve depoluyoruz. Çünkü neden biliyor musunuz? Derste hoca bize dedi ki, ilk ders bu arada. Geldi ve şöyle bir şey söyledi. Siz uyumayacaksınız. Siz sürekli kahve içeceksiniz. Çünkü siz bu mesleği istiyorsanız uyumamalısınız diye böyle bir şey söyledi. Biz o yüzden önden kahve depolamaya geldik. Hocamızın izinden gidiyoruz. Ne var bunda?
Bir de şey diyor, psikoloğa gideceksiniz, psikolojiniz bozuk olacak falan. Gerçekten. Şeyi Umuttepe'yi tarif ettiler, gidin orada var diye.
Onu bilmiyordum ben.
Geçen sene söylediler ilk gün.
Yok, bize öyle söylemedi. Bize işte kahve içeceksiniz sürekli falan filan dedi. Hatta geçen ders şöyle bir şey oldu. Biz hatta Ada'yla dersteydik. Bize bir çizim verdi. Dedi ki bunu yapın. Ondan sonra çizmeye başladı. Bir on dakika en fazla olmuştur değil mi? Daha yeni başlamıştık. Bir anda bağırmaya başladı. İşte hala yapamadınız mı? Hala bitiremediniz mi? Siz nasıl mimar olacaksınız falan. <laughs> Biz de o yüzden o hocamızdan azar yemek istemediğimiz için bugün çizim ödevimizi bitirmeye geldik. Geri kalanını kütüphanede çekeceğim.
Arkadaşlar şimdi yurda geldim. Çok yoruldum gerçekten. Yani şu an saat yedi ve ben anca geldim. Şimdi öncelikle bir yüzümü yıkayacağım. Sonra yemeğe inerim. Daha sonra derse devam edeceğim ama yurtta olduğum için o kısma devam etmeyeceğim. Yani bugünlük vlog bu kadar olacak. Yarın görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir cilt bakımı yapıp daha sonra hazırlanıp okula gideceğim. O zaman yavaştan cilt bakımına başlayalım. Şimdi üstümü giyindim, hazırlanacağım. Makyajımı yaparken bir yandan da sizinle birkaç şey hakkında konuşacağız. Mesela D G S hakkında video çekmeme rağmen hala sorular alıyorum. Yani genel olarak şöyle bir D G S muhabbetinin üstünden geçeceğiz. Şimdi en çok gelen sorulardan biri mesela kaç sıralama yaptın? Ben on üç bine girmiştim arkadaşlar. Ve şey yorumları gördüm. İşte millet on üç bine yerleşiyor, ben şu sıralamayla yerleşemedim. Yani bölümden bölüme sıralamalar değişiklik gösterebiliyor ve tabii ki kontenjanı da değişiklik gösteriyor. Yani sanki biraz normal değil mi aslında? Çünkü çocuk bölümünde yazmış. Şu an hatırlamıyorum ama yani aynı bölümden bahsetmiyoruz. Neyse geçelim diğer konuya. Spreyimizi de bir sıkalım. Mesela şey sorusu çok geliyordu. Hangi evrakları istiyorlar? Yani şimdi bu evrak muhabbeti okuldan okula değişebilen bir şey. Ama ben kısacası bizim okulun istediği evraklardan bahsedeyim. Ya bizim okul evrak olarak mezun olduğunuz ön lisans bölümüne ait transkript belgesi ve ders içerik belgesi istiyorlardı. Bunu hem okula teslim etmemiz gerekiyordu hem de öğrenci sistemimize yüklememiz gerekiyordu. Onun dışında ben ekstra bir muafiyet dilekçesi vermedim. İsteyen okullar ve isteyen bölümler var mı? Var. Ama en azından bizim bölümümüz istemedi. Benim muafiyet dilekçem direkt oluşturuldu. Zaten orada asıl önemli olan şey öncelikle muafiyet dilekçemizin oluşturulması. Çünkü muafiyet dilekçesi oluşturulduktan sonrası cidden çok kolay. Muafiyet dilekçenizi gidip teslim almanız gerekiyor ve teslim aldığınıza dair bir imza atmanız gerekiyor. O muafiyet dilekçenizle de danışman hocanız kimse onun yanına gidiyorsunuz. Genelde o muafiyet dilekçeleri geç oluşturulduğu için sistem kapanıyor ve ders kaydı yapamıyorsunuz. Ama sistem belli bir tarihe kadar danışman hocalara açık. O yüzden danışman hocanıza gidip dilekçenizi veriyorsunuz ve o size ders programınızı ayarlıyor. Ha benimki hemen ayarlandı mı? Hayır. Daha doğrusu ayarlandı ama yani çakışan derslerim oldu, listeye yanlış yazdığımız oldu. Vesaire vesaire derken biz elli kere silip silip yenisini yazdık. Ben o konuda biraz zorlandım o yüzden açıkçası. Yani sizin de başınıza gelebilir, o yüzden söylüyorum.
Onun dışında aslında bahsedecek çok fazla bir şey yok. Bir de şey çok soruluyordu. Hangi yayınlardan test kitabı çözdün? Ya benim o videoda bahsettiğim test kitabı gerçekten sıfırdan başlayanlar için olan bir test kitabı. Ama matematiğinizi ilerletmek istiyorsanız tasarı yayınlarının test kitaplarını D G S'ciler için özellikle çok övüyorlar. Ben de o övmeler sonucunda almıştım. Memnun da kalmıştım bu arada. Cidden çok güzel bir test kitabı. Ben onu çözüyordum. Onu çözebilirsiniz aslında. Yani onun dışında konuşacak çok da bir şey yok aslında. Çünkü sorular genellikle bu ağırlıktaydı. O yüzden genel olarak bir cevapladığımı düşünüyorum şu an. Şimdi gelelim biraz hayatın diğer noktalarına. Mesela okul nasıl gidiyor? Zorlanıyorum açık konuşmak gerekirse. Çünkü ben hani tamam ön lisans mezunuyum. Yani bu bölümün ön lisansının dolayısıyla çoğu dersini görmüş bir insanım. Ama sonuç olarak ben pandemi mezunu oldum. Yani şaka değil, ben cidden okula bir dönem gittim. Yani bir dönem değil, bir yarım dönem. Hatta ikinci yarı yıl başladı. Şöyle bir iki hafta falan gittik herhalde okula, sonra kapandı zaten. Ben uygulamalı derslerimin hiçbirini göremedim. Ve şu an hani o tür konularda eksik biri olarak bir anda üçüncü sınıf olmak yoruyor yani. Yetişemiyorsun. Yani yetişemiyorsun. Bir çizim dersine giriyorsun. Mesela hoca diyor ki şunu çiz. Bir bakıyorsun etrafında herkes takır tukur yapmış, sen daha çerçeve yapmışsın. Zorlanıyorum o yüzden yani. Özellikle ilk bir haftam tamamen şeye geçti böyle. Okula gidiyorum, yurda dönüyorum, döner dönmez uyuyorum. Hani öyle geçti. Ama bunların aşılabilecek şeyler olduğunu düşünüyorum. Yani en azından kendimi öyle iyi tutmaya çalışıyorum. İnşallah da düşündüğüm gibi olur. Olmazsa çünkü ayvayı yedik. Ha bu arada dünkü yaptığımız çizim mesela bitti mi diye sorun. Bitmedi. <laughs> Ben yurda gelince çizim yapmaya devam ettim. Ama bir yerden sonra yani gerçekten artık ellerim ağrımaya ve titremeye başladı. Bırakmak zorunda kaldım. Ya herkes zaman diyor ki işte sen hani bu bölümün ön lisansını okumuşsun. Hani bilirsin, edersin, yaparsın. Diyorum ki ben pandemi mezunu oldum. Hızlıca hazırlanıp çıkacağım. Şöyle bir hemen makyajımı göstereceğim. Ben çok sevdim. Bence okeyiz abi. Bence okeyiz. Bu arada size kısa bir şey göstereceğim. Şu benim yapmam gereken çizim ve bu da benim yaptığım. Yani hala bitmedi ama bitmek üzere. Şimdi ne yapıyoruz? Derse geldik, hocayı bekliyoruz. Bu da Ada.
Evet, dün tanışmıştık.
Herkes bir şeyler çiziyor. Biz ödev vardı da haberimiz mi yok?
Ya kanka yok, çizmiyorlar, ayarlıyorlar. Ya da haftayı mı hazırlıyorlar?
Bilmiyorum.
Çizmiyorlar, bantlıyorlar. Ay pardon. Sansürlersin.
Ben buraya biplerim.
Evet. Şu an bantlıyoruz falan.
Aa, o zaman ben de ayarlayayım. Dur.
Evet, evet.
Aa, ne yapacağım bilmiyorum. İşte ayarlayayım şunu. Bugün şey değildim. Ruj modunda değildim. Hani.
Efendim? He. <laughs> Evet hocam, onun için yaptım zaten.
Bunu mu çizeceğiz? Şöyle ben.
Galiba.
Kızlar. Hatırlıyorsam şöyle, bu kırk beşlik, bu altmışlık mı? Yok, bu da aynı.
Evet. Hayır. Bu mu?
Ha.
Bu kırk beşlik ama aslında bence aynı abi.
Ama bak şu çizgiler aynı olmuyor sanki.
Ay, ha evet.
Bak şu dereceye bak, şuna bak.
Ama mesela ben bunun ölçüsünü nasıl alabileceğim ki, aynı aradaki o santimi aynı. Bak sıfırla sıfırı birle biri üst üste koyunca bak. Kanka sanırım haftada çizeceğiz.
Efendim?
Haftada çizeceğiz sanırım.
Hafta ne? Eskiz mi?
Çerçevesine.
Yani?
Bu köşelere düz çizgiler çiziyoruz.
Anlamadım.
Elinizde ahşap ve türevlerinin üstteki e, masif ahşap ve yüz yüze getirilmiş bir düzlem var. Ahşap gösteri detayları bunlar. Kağıdınızı okursanız uygulama yapacaksınız. Kağıtlarınıza adınız, soyadınız, uygulama bir diye yazacaksınız.
Bence tek tek ölçeceğiz. Yani şey dedi, şu kenardan iki santim iki santim boşluk bırakacakmışız. Çerçevesini yapacakmışız, içini dolduracakmışız.
Hayır, her şey iki santim değil. Sol iki, geri kalanı bir.
Ağzına tükürürüm şimdi ha.
Arkadaşlar yurda geldim. Geldiğim gibi de yine uyumuşum. Yani o kadar yorgundum ki uyumuşum. Ee, size bugün yaptığım çizimi çok kısa bir göstereceğim. Daha sonra da vlogu kapatacağım. Bence bu kadar yeterli. Şimdi şu kısım bizim bugün derste yaptığımız kısım. Şöyle şunlar var. Sonra bunlar. Bunlar zaten bayağı bir ellerimin morarmasına ve çok ağrımasına sebep oldu. Ama ben güzel yaptığımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, vlogumuz bu kadardı. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.